Beceremedik onu. Yani ısıtmayla uğraşınca o ikinci şeyde kaldı. Kafa.
Boeing tabii.
Kimse yanına alacağız. Evet. Tamam. Bunlar da scrap. Malzeme ne?
Yani yüzde doksan beşi e, e, su, bildiğimiz su. yedi yüz altmış yedi uçağına falan gidiyor.
Kolay gelsin.
Bu kodların her biri bir uçak için.
Yarısı bitmiş. Bunun bir de ters.
Ondan sonraki dört rakam uçaktaki yeri gösteriyor.
Bundan sonra ne işlem yapıyorsun bir daha? Bir de ikinci stage'i var bunun. Ters çevirip senelerinde yaptığım işi gördüm burada. kırk sene öncesini konuşuyor.
Neyi gördün sen?
İşte bu şeyler cihazlar. Kahramanmaraş'ta deprem sonrasında TUSAŞ'ın gerçekleştirmiş olduğu tesisi ziyaret ediyoruz. Biliyorsunuz bu tesis e, depremden zarar gören bölgelerde yapılan hemen hemen ilk tesis oldu. E, ve burada Kahramanmaraşlı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok çabuk reaksiyon göstererek buna da sahiplendiler. Ve sonuçta aslında bu bir başlangıç bizim burada. Biz bu tesisle birlikte e, yeni bir sektörün oluşması gayreti içine girdik. E, Rafet Başkanımız bu işle ilgili inanılmaz bir gayret sarf etti. Ve bu tesis kuruldu, üretim yapmaya başladı. Ve buradaki yapılan parçalarımız sadece TUSAŞ'ın direkt kendisine değil, fakat dolaylı olarak oradan yurt dışına Boeing'e ve Airbus'a doğru gidecek bir e, yol aldı. E, burada önümüzdeki günlerde e, sadece bununla yetinmeyeceğiz. Kısmet olursa yeni tezgahlarımızla beraber ilk etapta bu tesisi büyüteceğiz. Ondan sonra da tesisimizi Kahramanmaraşlı sanayicilerimizle kurmuş olduğumuz ve daha da geliştireceğimiz yeni ortaklık yapısıyla beraber daha başka tesislere taşıyarak burada havacılık ve uzay sanayinde e, yeni bir sektörün oluşması gayreti içinde olacağız. Ve burada sadece bunu biz yapıyor değiliz. Burada tüm mülkü ve idari amirler ve vekillerimiz olmak üzere herkes bu işin içinde. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah burada hem biz burada iskan oluşturma anlamında hem de istihdam oluşturma anlamında e, elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
yirmi iki Şubat Kahramanmaraş için Şubat ayı, on iki Şubat bizim kurtuluşumuz malum. Ama yirmi iki Şubat'ta sanayi alanında yeni bir dönemin, yeni bir sürecin başladığı bir milat aslında bizim için. Çünkü bu tesis yirmi iki Şubat'ta hizmete alınmış oldu. Kahramanmaraş yeni bir boyuta, sadece dondurmasıyla, biberiyle dünyada bilinen bir şehir değil. Aynı zamanda bugün bu parçaları ürettik, Amerika'daki ilgili firmalara da ihraç edebildiysek yarın bir gün daha fazlasını yapabilecek durumdayız.